Eskilerden zarafete dair güzel bir alıntı gelsin. Her tavrın bir zarafeti vardır. Oturmanın, kalkmanın, eşyaya bakmanın. Gönüllerdeki zarafet dışa yansıdıkça hayat güzelleşir. Bir zarif adam dedi ki, çocukluğumu hatırlarım. Biraz hızlı yürüsem, ayağımı yere vurarak bassam, kızarak parlayarak değil, inandırarak, anlatarak, her şeyin bir canı var yavrum. Tahta incinmez mi? Bizi üstünde gezdiriyor. Bizim de ona hürmet etmemiz gerekmez mi derdi. Bardağı yere koyarken ses çıkarmak ayıptı. Bardak ve konulduğu yer incinmemeliydi. Uyandırılmak istenen kişinin yastığını hafifçe vurularak agah ol erenler denilirdi. Ben diye konuşulmaz, fakir ifadesi kullanılırdı. Şayet ağızdan ben sözü kaçsa derhal ilave edilirdi. Benliğime lanet. Gelen misafirin ayakkabıları içeri doğru çevrilirdi. Kapıya doğru çevirmek bir daha gelme demekti. İçeri dönük ayakkabılarını giyen misafir evdekilere arkasını dönmeden giyer ve kapıdan çıkardı. Lambayı söndür denilmezdi. Allah kimsenin ışığını söndürmesin diye lambayı dinlendir denirdi. Lamba yakılmaz, uyandırılırdı. Canlı cansız her şeyin bir hatırı vardı eskiden. Yolda küçük büyüğünün önünden yürüyemezdi. Nereden nereye? Kendimize yabancılaştık. Nezaketin, güzel ahlakın, öz sevginin, hakiki saygının dünyasını unutur olduk. Zarafetiyle herkese örnek olan insanlara selam olsun.